Maalesef evet, kar da var, yoğun bir kar var. Yani o deprem bölgeleri, onlar da zaten yardıma ihtiyacı var. Umarım ki yurt dışından da yardım falan gelsin. Yani burada da insanlar çalışsın, özellikle devlet. Yani umarım ki yani şeyler yapmaklar gerekiyor yani zaten. Yani çok zor bir durum.
Allah'a rahmeder. Yağsın, kar yağsın.
Mevsim biraz geriye gitti bu iklimin değişimi dolayısıyla biraz geri gitti. Galiba mevsimler de kaydı mı artık bir ay böyle geriye gitti. Bu kar aslında Ocak ayında yağması lazımdı daha fazlasıyla. İnşallah bir yarım metre, bir metre yağar da bu açıklık kapanır. Tabii ki Allah'ın işidir. Allah yardım etsin. Ülkemiz büyük bir kaosun içine girmiş oldu. Allah yardım etsin. Ölenlere de Allah rahmet etsin.
Ben önce seni görmedim.